Adana'nın gizli hazinelerinden biri olan Aigeai Antik Kenti, Doğu Akdeniz'in doğal limanında yer alarak tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ziyaretçilerini büyülemeye hazır. Adana'nın Yumurtalık ilçesinde konumlanan bu antik kent, Büyük İskender'in Anadolu'yu ele geçirmesiyle önem kazanmış ve generalleri tarafından kurulmuştur. Doğal liman özelliği sayesinde stratejik bir konuma sahip olan Aigeai, tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi olmuştur. Kentin adı, eski Yunanca'da keçi anlamına gelen Aix kelimesinden türemiştir. Rivayete göre İskender, İssos Savaşı'nda keçilerin boynuzlarına meşale bağlayarak Pers ordusunu yanıltmıştır. Aigeai, Haçlı Seferleri ve Selahaddin Eyyubi'nin Akka'yı fethiyle Doğu Akdeniz'in en önemli limanlarından biri haline gelmiştir. Ünlü gezgin Marco Polo, bu kenti doğunun zenginliklerinin toplandığı büyük bir pazar yeri olarak tanımlamıştır. Yumurtalık Kalesi, deniz seviyesinde inşa edilmiş ve çevredeki taş ocaklarından getirilen taşlarla yapılmıştır. Liman boyunca yürüyerek ayakta kalan kale kulesini ve deniz manzarasını fotoğraflamak, ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatacaktır. Aigeai Antik Kenti, tarihi ve doğal güzellikleriyle keşfedilmeyi bekliyor.